Son 3 yılı şampiyon olarak bitiren Galatasaray, sezon başında en büyük hedeflerden birisi olarak Şampiyonlar Ligi'ne göz dikmişti. Bu amaç doğrultusunda dünyada ses getiren 80 milyon avroluk Osimhen transferi bitirildi, Bayern'in yıldızı Sané alındı, Muslera'nın yerine Uğurcan eldivenleri devraldı, savunmaya da Singo takviyesi geldi, toplamda 150 milyon avro harcandı. Ama bütün bunlar Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçında Sarı Kırmızılıların Frankfurt'ta 5-1'lik hezimete uğramasına engel olamadı. Singo'ya yer açmak için savunma kurgusunu bozup Davinson'u sol stopere çeken Buruk, Kolombiyalı oyuncunun yaptığı hataları izlemek zorunda kaldı. Tam bir felaket, savunmada ilk defa birlikte oynayan oyunculardan Davinson 5,5, Uğurcan Çakır 5,8, Singo ise 6,1 ile Galatasaray adına sahanın en düşük reytinglerini alan oyuncular oldu. Okan Buruk yönetiminde çıktığı son 7 Avrupa Kupası maçında galip gelemeyen Sarı Kırmızılılar, deplasmandaki kazanamama serisini ise bu farklı mağlubiyetle 10 maça çıkardı. Türkiye'de lig ve kupa maçlarındaki 127 müsabakada 103 galibiyet, 14 beraberlik ve 10 mağlubiyet gören Buruk'un Avrupa karnesi ise tam bir felaket. Buruk, Avrupa'da Galatasaray'ın başında çıktığı 27 maçta 10 galibiyet elde ederken, 8 beraberlik ve 9 mağlubiyet aldı. Sané bir türlü başlayamadı. Galatasaray'ın flash transferi Leroy Sané, sarı kırmızılı forma altında kötü performansıyla hayal kırıklığı yaşatmaya devam ediyor. Alman oyuncu Frankfurt karşılaşmasında 13 top kaybıyla saç baş yoldururken 9 ikili mücadelenin sadece birini kazandı, 4 top sürme girişiminin tamamında başarısız oldu. Almanlar diline DOLADI, Alman basını, Frankfurt'un geriye düştüğü maçta Galatasaray'ı 5-1 yenmesini göklere çıkardı. Bild, Frankfurt rakibini adeta sahadan sildi, derken Dayve, Frankfurt, büyülü bir gecede Galatasaray'ı ezdi geçti. Kicker'de, Frankfurt, Galatasaray'ı ezdi. Galatasaray çok fazla kolay gol yedi, ifadelerini kullandı.